Türkiye'nin doğudaki en zorlu coğrafyalarından birinde üç bin elli beş rakımlı Meydan Karakolu çevresinde sürdürülen çalışmalar sınır güvenliği açısından stratejik bir öneme sahip. Başkale ilçesinde yer alan altıncı Hudut Tugayı dördüncü Hudut Taburu sorumluluk bölgesinde zorlu doğa şartlarına rağmen görev yapan hudut kartallarının kışın kar kalınlığının beş metreyi bulduğu, hava sıcaklığının eksi kırk dereceye kadar düştüğü bölgedeki fedakarlıkları devam ediyor. Toplam uzunluğu üç yüz iki kilometre olan Türkiye-İran sınırının Başkale bölümündeki yüz kırk iki buçuk kilometrelik kısım da tamamlanmak üzere. Bu bölümde zorlu arazi şartları nedeniyle kullanılan iki farklı sistemse dikkat çekiyor. dört metre yüksekliğinde beton duvar, üzerinde bir buçuk metre demir profil ve doksan santimetre jiletli telin yer aldığı modüler beton duvarın yanı sıra zorlu bölgelerde ise bir metre beton zemin üzerinden beş metre çelik profil ve yine doksan santimetre jiletli tel bulunan modüler çelik duvar kullanılıyor. Sınır hattında yalnızca fiziksel duvarlarla değil, teknolojik sistemlerle de güvenlik sağlanıyor. Elektro-optik kuleler, termal kameralar, gözetleme kuleleri ve hendek sistemleri entegre edilerek yasa dışı geçişlerin önüne geçilmesi hedefleniyor. Bu sayede sınır boyunca yirmi dört saat kesintisiz izleme ve anlık müdahale imkanı sunuluyor. Zırhlı araçlar ve hudut birlikleri duvar hattında gece gündüz devriye görevlerini sürdürüyor. Her türlü hava şartlarına rağmen görev başında olan hudut kartalları yasa dışı geçişler, kaçakçılık faaliyetleri ve terör sızmalarını engellemek için bölgeyi sürekli kontrol altında tutuyor. iki bin yirmi bir yılında başlayan Sınır Duvarı projesi ülke güvenliği açısından hayati bir rol üstleniyor. Başkale hattında tamamlanmak üzere olan yüz kırk iki buçuk kilometrelik duvar yalnızca Van için değil, Türkiye'nin doğu sınırının bütünlüğü ve güvenliği açısından da stratejik bir anlam taşıyor. Başkale sınır duvarı, sert iklim, yüksek rakım ve zorlu arazi şartlarına rağmen Türkiye'nin güvenliğine yönelik kararlılığın en somut örneklerinden biri olarak tarihe geçiyor. Her bir metre taşı, emek, fedakarlık ve vatan sevgisiyle örülen bu duvar, ülkenin doğusundaki en güçlü güvenlik hattı olarak yükseliyor.